Çocuklar, Asil'e iki katlı garaj seti aldık. Şimdi bundan hiç haberi yok. Sesleneceğim ve gelecek ve oynamaya başlayacağız. İçinde kırmızı ve sarı araba gözüküyor şu anda. Burada bir sürü araba var ama içi nasıl hiç bilmiyorum. O yüzden Asil'i çağıralım bence. Asil! Asil! Evet, koşarak geldi. Anneciğim, ne almış sana baba? Çok değişik bir oyuncak almış. İki katlı otopark almış. Çok heyecanlı. Evet, açalım kutumuzu. Hadi bakalım. Evet, masamızı ortaya aldık. Asil, sence nasıl bir şey? İçinde bir sürü araba gözüküyor resimde ama acaba kaç tane araba çıkacak? Çok heyecanlıyız. Anneciğim.
Hayır.
Evet, açıyoruz.
Hayır.
<gasps> Kurulum yapmamız gerekecek. Vay, stickerlarımız var. Bakın. Başka? Kurulum şeması gibi bir şey mi bunlar? Bunlar da yapışkan galiba. Evet, şimdi biz kurulumumuzu yapalım. Sonra hep beraber oynayalım. Bütün kurulumumuzu yaptık. Harika bir şey oldu. Asil çok eğleniyor. Arabaları kaydırıyor. Şimdi neler varmış inceleyelim. Araba yıkama yerimiz var. Çok güzel ya. Burada benzin doldurma yerimiz var.
Burada bakım yapıyoruz arabamıza.
Ha, evet, tamir yapıyoruz burada. Diğer arabalarımızı da mı getirsek? Ben size diğer arabalarınızın hepsini vereyim mi? Bütün arabalarınızı getirdim.
Gel park edelim Asil bunları.
Şimdi arabaları inceleyelim biz de.
Buraya bırakalım.
Oo, bu Batman arabası.
Bunu buraya park edelim.
Harika bir araba. Asil, bunu gördün mü? Çok değişik bir araba. Taksi. Bu nasıl bir araba? Sarı bir araba bu da.
Motor.
Ay bu çok güzel. Bunu da al anneciğim. Rengarenk bir sürü araba. Yeşil bir araba getirdi. Daha büyük arabalarımız sığar mı acaba?
Onları alt otoparka koyalım. Dur olmaz.
Onlar tamir yerine geçsinler, evet. Benzin alalım ona. Asil bak, arabanı yıkayabilirsin burada.
Otobüs burada dursun.
Şöyle yan yana güzelce dizelim.
Ambulansın benzini bitmiş. Asil bak ambulansa benzin alıyoruz, gel. Dolduralım hemen.
Evet, ben böyle yardım ediyorum ki yan yana diziyorum sana. Ama durmuyor arabalar. Çok değişik rengarenk arabalarımız var bizim. Sarı, mavi, siyah bir arabamız oldu. Siyah arabamız yoktu bizim. Aa, bütün arabalar kayıyor. Çok güzel. Woo! Asil baba ne yapıyor? Kaymasın mı anneciğim? Kaymasınlar mı anneciğim?
Buradalar, gel.
Sen tekrar dizebilirsin.
<laughs> Ben de oynayayım.
<laughs> Tamam, sen tek oyna. Sen oyna. Tamam anneciğim, sen oyna.
Gel bakalım.
Bak arabalar üzülüyor ama öyle yaparsan.
Hadi gel bunu yıkayalım, buraya koy. Yıkansın bu araba. Batman arabası. Burada yıkansın.
Aşağıda da arabalarınız var. Bakın ben görüyorum. Burada otobüsümüz park etmiş.
Asil bak otobüs nerede?
Otobüs park etmiş oğlum.
Burada. Bak garaja girmiş otobüs.
Aa.
Ambulans nerede?
Asil ne yapıyorsun <laughs> anneciğim? <laughs> Bize sinirlendi. Bizimle oynamak istemedi. Tek başına oynayacak.
Bunu da koyalım. Bunu nereye koyabiliriz? Dur onu buraya koyalım. O tamirci yerine. Ama bu çok büyük.
Tamam anneciğim, sakin ol.
Tırı tamir edelim Asil gel.
<gasps> Tır bozulmuş Asil, hadi tamir edelim. Baba tırı tamir etti, gördün mü?
Tamir ettim tırı, gördün mü?
Efendim anneciğim. Burada başka arabaların da var. İstersen alabilirsin.
Evet. <laughs>
Kaydır buradan onu. Buradan kaydır. Getir böyle yapalım.
Taksi de geldi.
Hepsini oraya mı koyacaksın?
Evet, hepsini buraya park edelim. Hadi yan yana dizelim rengarenk arabalar.
Hadi diz yan yana o zaman.
Evet.
Hadi kaydır bakalım, buradan kaydır görsün anne. Ben de kapıyı açayım.
Hadi arabaları kaydıralım.
Hadi kaydır. Kaydır Asil buradan.
Evet, böyle bana doğru döndürelim mi? Minik çaplı bir krizden sonra şimdi evet Asil'le oynamaya devam ediyoruz. Anneciğim yan yana dizmişsin arabalarını. Bitti. Ay çok güzel oldu. Buradan kaydıralım mı arabalarımızı? Hadi. Kaydır bakalım arabalarını anneciğim. Kaydırmak istemiyor musun? Ne yapmak istiyorsun? Arabayı yıkayalım hadi. Bıcı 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 yapalım hadi. Bıcı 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 bıcı. <laughs> Yıkandı. Evet. Burada otobüslerimiz burada bizim parkta bekliyorlar. Şöyle bizi. Ambulansımızı da koyalım buraya. Evet. Küçük arabalarımız yukarıda. Evet anneciğim. Ay çok güzel kaydı. Buraya geldi. Bir tane daha kaydıralım mı? Kırmızı araba geliyor. Geliyor. Woo, merhaba. Orada kaldı. Ay. Hadi şimdi sarı arabayı kaydıralım mı? Sarı arabayı kaydıralım mı Asil? Neden anneciğim? Kaymasın mı? Taksiyi kaydıralım mı taksiyi? Taksiyi kaydırmak istiyorum. Neden Nono? Tamam böyle olsun o zaman. Çok mu sevdin? O zaman babayı öpmeye gidelim. Çok teşekkür edelim babacığım diyelim mi? Diyelim mi? Diyelim mi? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Biz yeni oyuncağımızla oynamaya devam ediyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.